Bir gece gene biz bize Turan Hanım'ın odasında oturuyorduk. Ansızın Orhan iki misafir beyle geldi. Misafirlerin kılık kıyafetleri, tavırları odadakilere bunların oyuncu olmadıkları, hatırlı adamlar oldukları kanaatini vermiş olacak ki daha onlar ayakta oturmak için yer ararken Ayaşlı, Hasan Bey, Abdülkerim, Haki odadan sıvıştılar. Onların arasında ben de çıktım. Odada yalnız İskender, Şefik Bey, bir de hanımlarla yeni gelenler kaldı. Bu gelenlerden biri kısaca boylu, temiz yüzlü, temiz giyinmiş, kırk yaşlarında kadar bir bey. Daha kapı önünde göründüğü zaman uyanık gözleriyle odada kimler olduğunu süzdü. Beni bankada müdürün yanında görmüş olacak ki bir an gözlerinin üzerimde kaldığını gördüm. Biraz sarhoş gibi duruyordu. Arkasındaki bey orta boylu, tıknaz, esmer, sevimli, akıllı yüzlü bir bey. İkisi de kapıdan girmeden odaya kısaca ancak her şeyi görmek isteyerek baktılar. Bu erkek kalabalığından hiç hoşnut kalmamış göründüler. Turan'a baktım. Bir saniye bile şaşırmadı. Misafirlerine emniyet verecek surette güldü. Sonra biz erkekler odadan boşandık. Karıları beylere bıraktık. Niçin kaçtık? Ben niçin orada bulundum? Niçin kaçtım? Kendi kendime o kadar utandım, o kadar kızdım ki odama döndükten sonra divanın üstüne uzandım, deli gibi yastıkları ısırmaya başladım. Bu beyleri getiren Orhan kapıyı vurmaya bile lüzum görmedi. Niçin bu apartmanın kapısı kapanmıyor? Önüne gelen açıp giriyor. Beni gördüler, tanıdılar. Bunu anladıktan sonra artık ben odadan çıkmamalıydım. Sonuna kadar birlikte kalmalıydım. Benim bu evde oturduğumu eğer sorup öğrendilerse daha kötü. Başka yerde otururken buraya onlar gibi eğlenmeye gelmiş olabilirim. Sonra onları görünce de bir saygı yaparak kaçabilirdim. Bu evde oturunca bu beyler eğlenmeye bizim eve gelmiş oluyorlar. İlkin Ayaşlı'ya bir çatmak ister, sonra da Turan'a. Benimle birlikte Turan'ın odasından kaçanlar Ayaşlı'nın odasına toplanmışlardı. Oraya gittim. Tavlaya oturmuşlardı. Ayaşlı'ya dedim ki, niçin İbrahim Efendi bu bizim dairenin kapısı böyle gece gündüz açık durur? Rast gelen kapıyı vurmadan içeri girer. İstediği odanın da kapısını vurmaya bile lüzum görmez. Bu ne iştir? Sen buna razı mısın? Ben kim bilir ne ters bir suratla söyledim ki Ayaşlı'nın da yüzü bozuldu. Hepsi durdular. Ayaşlı, doğru dedi, kapatalım.
Sonra benim aklım ermedi. Biz gelenleri orada yalnız bırakıp dışarı çıktık. Eğer bu gelenler oyun için geldiler sanıyorsan yanılıyorsun. Bunlar sulantıya geldiler. İçeride senin kızın var, bunun da karısı. Hadi biz geldik, siz niye geldiniz? Haki'ye sordum. Bu gelenler senin tanıdığın mı? Görmüşüm belki ama kim olduklarını bilmiyorum. Ee, hakkınız var dedi. Bu kadar söyledim, odama döndüm. Benden sonra Haki ile Ayaşlı içeri gitmişler. Abdülkerim yerinden kımıldamamış. Ertesi gün Hasan Bey odama geldi. Ben gittikten sonra ne oldu diye sordum. Haki ile Ayaşlı gittiler. Abdülkerim hiç aldırmadı. Çok pişkin bey dedi. Senden sonra ben de söyledim. Karın içeride be, ne duruyorsun sen de gitsene dedim. İşte onlar gittiler ya diyor. Haki ile Ayaşlı gidince gelenler de anlamışlar, çok kalmadılar gittiler. Duydum, ben uyumamıştım. Onlar terbiyeli adamlar. Kabahat onlarda değil, o hergelede. Alacağı olsun. Bunlara da bu kapıyı kapamayı öğreteceğim. Ama yoldaşım ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar hepsi tır halli bir halli. Ha işte o kadar. Ben bunların karılarından da bir şey anlamadım. Haber aldın mı geçen gece burada birinin üç yüz lirasını almışlar. Kim almış? Kumarda be, kim alacak işte bunlar. Baş kumarcı o karı İskender. Kimden duydun? Koca karı söyledi. Bakalım doğru mu? Bilmem, bana kalsa doğrudur. Benim de koca karıyı gözüm tutmaz da. Benim tutar mı? Benim de tutmaz. Ama söyledikleri bunlara yakışıyor. Baksana kimseyi bulamazlarsa birbirini yoluyorlar. Ayaşlı bu işlere ne diyor? O da ortak. Herifin üç yüz lirasını aldıkları gece o da oradaymış. Ben onu kabadayı bir adama benzetirdim. Kabadayılığına kabadayıdır kerata, ona sözüm yok. Herifin birinin buna borcu varmış. Geldi herif bana yalvardı. Faizini vermeyecekmiş. Kendine söyledim. Geç bunun faizinden dedim. Bir sözle geçtim dedi. Bugün de kim kime bağışlar? Sonra da baksan kumarcıdır. Beş para için ortalığın ciğerini söker. Anlaşılmaz ki bunların işi. İskender de kumarcı. Fabrikatörüm diyordu ya. Şimdi gece gündüz kumarda. Hiç fabrikanın lakırdısı yok. Yok, o iki yan yalı bulmuş, onlardan biraz para çekmiş. Avrupa'dan makine getirtiyormuş. Dün ben istasyondaydım, İskender de heriflerden birini geçiriyordu, konuştuk. Ya o dolap da ayrıca dönüyor desene. E babanın da ağzına bakılırsa İskender Şefik Bey'den epey para çekmiş. Bir iki bin lira tırtıkladı galiba. Şefik Bey'de para olduğuna inanırım ama para verdiğine pek aklım ermez.
Verir verir, onda marifet çok. Senin bildiğin ayna değil o. Onların iç yüzünü Allah bilir. Biz bunları tanıyorduk. Pekala rahatımızda burada iyiydi. Bu İskender geldi, bizi karma karışık etti. Hasan Bey biraz durduktan sonra gülümsedi. Dedi ki, neyse aşnam, sana o kadar da kötü olmadı. Karı bir içim su, genç de. Anlarsın ya, sende gözü var. Kim? Turan mı? Ha, o işi de pek iyi anlayamadık ya. Bu zamanda sen ne arıyorsun? Görmüyor musun sokaktan adam çeviriyorlar. Çoğa varmaz, erkekleri dağa kaldıracaklar. Biliyor musun, benim ona da içim sıkılıyor, utanıyorum. E, utan sen gayri, bak el alemin evladı dinlerse. Dinler, ne olacak, bırakır kaçarım. Hiç de kaçmam. Neye kaçıyormuşum? Bilmem, benim hoşuma gitmez. Riya yapmak istemem. Karı fena karı değil. Ben de melek değilim ama böyle kocasının gözü önünde doğrusu utanırım. Bana ayıp geliyor. Kocası razı olduktan sonra sana söz düşmez. Herifin haberi olmasa o zaman sana ağır olur. Karı kocasını aldırmıyor, kocası da karısına bakmıyor. Karı baksana senin dolayından karıların ayaklarını nasıl kesti. Nasıl kesti anlamadım. Kesti ya. Bak Faika eskisi gibi sana sokuluyor mu? Bu karı olmasaydı Faika sana yapışacaktı. Bilmem, belki. Faika gizlemiyor ki. Kaynanasının yanında, Ayaşlı'nın yanında, herkesin yanında söylüyor. Senin sesine aşık olmuş. Ben türkü bilmem, şarkı söylemem. Benim sesimi nerede duymuş? Konuşma sesine be. Bu da güzel. Hasan Bey gittikten sonra kendi kendime düşündüm. Doğru. Faika benimle başladığı gibi yürümedi. Ablası da sokulmadı. Bunları Turan mı kaçırdı? Acaba ne dedi de kaçırdı? Hasan Bey'in dediklerinin doğru olduğunu sanmam. Çünkü Turan'la benim aramda bir şey yok. Turan'ı ilk gördüğüm gün bunu anlamayı kurdum. O gün Turan'ı göremedim. O gece gene Turan Hanım'ın misafirleri varmış. Ancak bu misafirler kadınlı erkekli gelmiş, tanıdıklar. Gene oyuna da başlanılmış ama aileler arasında oynandığı gibi ufak oyun. Ben İskender'in odasında toplananların yanlarına gittim. Ben daha oturmadan Turan oraya geldi. Bizim odaya gelsene, bak ne söyleyeceğim diye beni kolumdan tutup koridora çıkardı ve akşam çok çirkin bir şey oldu değil mi dedi. Çok çirkin. O Orhan'a kızdım. Kapıyı vurmak insanlığını bile göstermiyor. Sorma, ben de Cevat'a kızdım. Orhan'ın bizi ayağına alıştıran odur.
Ben bu kapıyı kapalı tutmalarını söyledim. Gelen hiç olmazsa kapıyı çalar, izin alır. Burası Başoğlu'nun hanından farksız. Onlar gelince siz odadan kaçtınız. Sinir meselesi bana çok çirkin göründü. Bu adamların oraya niçin getirildikleri meydanda. Sonra sizin de bu harekete düşmeniz bana ağır geldi. Orada kalıp bir kavga çıkarmak da vardı. Ben Haki ile babanın geldiklerini görünce anladım. Ben Haki'yi de babayı da tanırım. İkisinin de karınları geniştir. Haki bir kere olsun beni kıskanmamıştır. Sen de biraz çok mu kıskançsın? Turan bu sözü söylerken elimi sıktı. Belki dedim ama dün geceki daha çok bir kabalık ve haksızlık kızgınlığıydı sanırım. Çok haklısın dedi. Cevat'la haber yolladım. Bir daha Orhan'ı eve almayacağım. O beni bilir. Gelirse kapıdan çeviririm. Turan bunları söyledi. Ama içimde onun misafirleri görünce dudaklarında beliren gülümsemenin verdiği çirkin mana silinmemiş kaldı. Belki onları görünce oyuncu sandı, sevindi. Belki birdenbire işi kavrayamadı. Çünkü sonradan da anladım ki Turan işi kumarcılıktan yukarı çıkarmak ve işin rengini değiştirmek istemez. Bu düşüncelerle beraber gene Turan'ın o gülümsemesini hoş görmem. Bundan sonra bizim dairenin kapısı açık kalmadı. Bir hayli zamanlarda Turan'ın odasına kumarcı da olsa o biçimsiz adamlar gelmediler.